Ay. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet bir sizlerle Minecraft 1.18 deneme sürümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel video. Geçen video mük bir like gelmiş. Üf. Tavuk. <laughs> Ben açım. Devam edelim. Güzel like atıyorsunuz. Beğenince çok sevinirim. Geçen video sonun arkadaşlar demişsiniz. Ay, video dışı ben gittim birazcık şeker kamışları büyüdü büyüdü. AFK kaldım. Oyunu açık bıraktım. Bitkilerim şeyim büyüdü. Gittim oraya gittim bir şey çektim. Ne, köprü mü? Köprü mü diyorlardı buna? Köprü ha. Köprü çektim. Bugün o köprüyü güzelleştireceğim. Şimdi ben odunlarla orayı güzel ve camlarla ilgili bir şey yapacağım. Hangi odunu kullanabilirim? Şu an en fazla muş var elimde. Muş kullanayım. Şu şimdi. Bakın. Aldığımda güzel bir tane kalkandan baktık. Madene gittim de arkadaşlar. Bir de AFK bak. Açıp. Şimdi komik bir şey geldi aklıma, ona girdim. Neyse. Şuraya blok oldu sanırım. Şöyle. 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 Tamamdır. Okey. Kaç tane yaptım acaba? O zaman arkadaşlar ben buraları hızlandırayım mı? Hızlandırma başlasın. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ben buraları videoyu durdurur yapayım arkadaşlar diyorum. Olur bence. O zaman ben videoyu 5 dakika dur. Evet arkadaşlar geri döndüm. Ve köprüyü bu kadar tatlıladım. Şöyle bir şey yaptım. Niye ikili boşluk? <coughs> Bir dakika. İyiyim. Tamam. Ölmedim, <laughs> yaşıyorum. Tamam diyor. Şimdi abi bu iki niye boşluk bıraktın hep? Çünkü cam var envanterimde. Camla ne yapılır? Ev yapılır. Bravo. Şimdi benim burada boyalarım var. Şimdi bu arkadaşlar bunlar ikişerli veriyor bir de. Bunlar ikişerli veriyor. Şunlar. Şu büyük olanlar ikişerli veriyor, küçük olanlar birer tane veriyor. Hop 30 tane oldu.
Bunları şimdi cam yapma zamanı. Cam. Cam. Ben nasıl kırıldı? Heh. Bekliyoruz. Büyük ihtimal cam yetmedi ya. Evet, cam yetmedi. Cam yok. Ben boya yetmez sanıyoruz. Cam bitiyor. İnşallah 2.64'lük yeterli olur. Buralar hızlandırsın. Editör, hızlandırmayı ver bakayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Cam yetmedi. Ben şimdi kum toplamam gerek. Ama güzel gidiyor şu an durum. O zaman ben cam toplayayım. Geleyim. Sonra bitirmiş görürsünüz belki. Belki. Evet arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar ben kumlarımı ısınmaya koydum. Şu an ocakta ısınıyorlar. Ben şimdi kırmızı boya bulayım diyorum. Çünkü boya yetmeyecek. Editör. O zaman arkadaşlar ben burada hızlandırayım. Editör. Hızlandırmayı ver bakayım.
Hemen veriyoruz.
Ay arkadaşlar bulamadık. Yani editör bile artık şey yapamıyor.
Bıktık ya.
<laughs> Bence yok arkadaşlar. Tüm güller çalmıştır. Yani diyorum ki aa
Yok amına.
<laughs> Oha! Daha yeni çıkıyor. Editör buraya itlesene.
Ekleyemem kardeşim. Ama kendim çıkarabilirim. Brrr.
Güzel oldu. Ama gerçekten yani. Arkadaşlar şimdi benim evde inşallah kemik tozu varsa ya da inşallah sadece yemek yapmak için kullanmadıysam varsa bunları shift basarak yapabiliyoruz. Ya güzel mod. Mod değil mi de? Bu iyi düşmüş. 1.18 hadi 18 gücünü göster. Bir arkadaşlar evet ben eve kill çekeyim o zaman. Kill. Şuraya bir kill. Kill. Hop. Öldüm. Şimdi o zaman arkadaşlar. Allah. Anam. Bunun bir şey olsun. İnşallah kemik tozu vardır. Var mı? Ya yok. Ama bir dakika. Fidan da var. Ama bir fikir var. Şu an var ya bir en iyi Minecraft biliciler bunu şu an bildi. Şimdik. Bas iki defa. Nerede? Ah Allah geçtim. Al şunu. Ben buna basayım geleyim o zaman. Değil mi? O zaman hızlandırma başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar bunun sonuna geldik. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Yani ben bunu video dışı yapacağım. Ve diğer bölümde bunun güzelleştirilmiş halini göreceksiniz. Hoşçakalın. Yani bu videoya güzel bir like atın. 2 like bekliyorum. Hoşçakalın.
Television watching got me chasing dreams. I'm an educated fool with money on my.